Bize özgür basınımız var denildi. Yıllardır duyduğumuz bu slogan bizi inanması kolay bir dünyaya inandırdı. Türkiye Anayasası madde yirmi sekiz, basın hürdür, sansür edilemez. Bu cümle, Türkiye'nin basın özgürlüğüne dair duyduğumuz bir inançtı. Peki, gerçekten özgür bir basına sahip miyiz? Gerçekten her haberi özgürce verebilecek bir ortamda mıyız? Ya da sadece biz mi bunu öyle sanıyoruz? Bakalım birlikte sorgulayalım, inceleyelim. Özgür basın, demokrasinin temel taşlarından biridir. Her gazeteci gerçekleri söyleyebilmeli ve halkı doğru bilgilendirebilmelidir. Ancak son yıllarda Türkiye'deki medyanın durumu karmaşık bir hal aldı. Evet, görünüşte özgür bir basın vardı. Ama gerçekten ne kadar özgürdü? İktidarın etkileri medya özgürlüğüne nasıl yansıdı? Bu sorulara birlikte yanıt arayalım. Türkiye'de basın özgürlüğü konusu özellikle iki binlerin başından sonra dikkat çekmeye başladı. Özgür basın sadece haberleri aktarmaktan ibaret değil, aynı zamanda farklı görüşlerin ses bulmasıdır. Ama yıllar içinde hem iç hem dış faktörlerle medyanın bağımsızlığı giderek zorlaştı. İktidarın etkisiyle bazı medya organları kendi görüşlerini dayatmaya başladılar. Diğer tarafta ise muhalif medya baskılarla karşı karşıya kaldı. Basın özgürlüğü iki bin onların sonlarına doğru ciddi darbelere uğradı. Özellikle iki bin on altıda başlayan OHAL dönemi ve devamında gelen tutuklamalar gazetecilerin çalışmalarını zorlaştırdı. Halkı bilgilendiren gazeteciler sadece işlerini yaptıkları için hapis cezalarına çarptırıldılar. Sosyal medyanın etkisi arttıkça geleneksel medya ile aynı çizgide olmayan sesler daha fazla dışlandı. Birçok gazeteci gerçekleri ifade ettikleri için hedef haline geldiler. Birkaç örnek verelim. Metin Göktepe, bin dokuz yüz doksan altı yılında gözaltına alındıktan sonra işkenceyle öldürüldü. O, yalnızca mesleğini icra etmek için olay yerindeydi. Ahmet Şık ve Nedim Şener iki bin on birde bir terör örgütü iddiasıyla tutuklandılar. O dönem gazetecilik yapmak suç sayılmaya başlanmıştı. Barış Pehlivan ve Müfide İnci iki bin on dokuzda ifşa edilen dosyalar nedeniyle ceza aldı ve tutuklandı. Ve daha pek çok gazeteci yalnızca seslerini duyurdukları için susturulmaya çalışıldı. Ancak önemli olan şu, bu olaylar özgür basın adına ciddi bir geri adımdı. Günümüzde medyanın büyük kısmı belirli siyasi görüşlere yakın ve bu durum medyanın çeşitliliğini kısıtladı. Bir medya organı toplumun farklı kesimlerini temsil edebilmeli. Bu çeşitlilik toplumun doğru bilgiyi alabilmesi için oldukça önemlidir. Ama Türkiye'deki medyada görülen tablo çoğu zaman tek sesli bir yapıydı. Bu ise basının özgürlüğü adına büyük bir soru işareti oluşturdu.
Bugün Türkiye hala medya özgürlüğü konusunda çok gerilerde. iki bin yirmi beş Dünya Basın Özgürlüğü Endeksine göre Türkiye, yüz seksen ülke içerisinde geçen yıla göre bir sıra daha gerileyerek yüz elli dokuzuncu sırada yer alıyor. Gazetecilerin tutuklanması, medyanın baskı altına alınması gibi durumlar hala gündemde ve basın hala özgürce işini yapabilme konusunda büyük zorluklarla karşı karşıya. Medya özgürlüğü her geçen yıl daha da daralırken, halkın doğru bilgiye erişme hakkı giderek sınırlanıyor. Basın İlan Kurumu, basın kuruluşlarına mali destek sağlamakla yükümlüydü. Ama bu destek yalnızca bazı gazetelere gitmeye başladı. Bu durum birçok bağımsız medyanın ekonomik olarak zorlanmasına neden oldu. Ve muhalif medya organları yandaş medyaya göre daha fazla zorlukla karşılaştı. Halkın haber alma hakkı giderek daha da sınırlanmış oldu. Günümüzde gazetecilerin hapiste cezalandırılması hala bir sorun. Özgür basın gazetecilere ve halkın doğru bilgiye erişebilmesine olanak tanır. Ama yıllardır bu özgürlük medya kurumlarına ve gazetecilere uygulanan baskılarla daralmaya devam etti. Medya özgürlüğü bir ülkenin demokrasisinin temellerini sağlamlaştırırken, Türkiye'deki medya farklı bir rotada ilerledi. Birçok gazeteci gerçekleri yazarken yalnızca işlerini yapmakla kalmayıp büyük bir bedel ödemek zorunda kaldı. Peki, bugün Türkiye'de basın özgürlüğü ne durumda? Yıllık raporlara göre ülkenin medya özgürlüğü ciddi şekilde daralmış durumda. Türkiye artık basın özgürlüğü açısından gerileyen ülkeler arasında yer alıyor. Buna rağmen toplumu doğru bilgilendirebilmek için hala girişimlerde bulunan gazeteciler var. Ancak bu çabalar medya üzerindeki baskılardan etkilenmeye devam ediyor. Sonuç olarak özgür basın anlatılanlardan çok daha fazlasıdır. Sadece yazılan haberleri değil, aynı zamanda farklı seslerin de duyulmasını sağlamak için bir temeldir. Bize özgür basınımız var denildi. Ama haber yapanların değil, haber saklayanların ödüllendirildiği bir düzende özgürlük sadece kağıt üzerinde kalıyor. Türkiye'deki basının durumu hala uzun bir yol almayı bekliyor. Ama her geçen gün daha fazla insan medyanın özgürlüğü konusunda farkındalık yaratmak için çalışıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. N yedi ile kalın, hoşça kalın.